Titra Teknoloji 2016 yılında kurmuş olduğumuz SBI bilişimin içerisinde yapmış olduğumuz teknolojik ve Ar-Ge yatırımlardan oluşan 2020 yılının Eylül ayında kurduğumuz bir şirket. Temel hedefi aslına bakarsanız teknolojik yeni teknolojiler alanında çözümler geliştirmek. Bunlardan birincisi insansız teknolojilerde insansız helikopter dediğimiz Alpin projemiz. Bir diğeri yine savunma alanında sürü algoritması, sürü teknolojileri. Bu iki konuda aslına bakarsanız insansız teknolojilerin bugünden itibaren evrilip daha ciddi bir potansiyel taşıyacağı alanlar. Özellikle sürü algoritmalarına çok ciddi önem veriyoruz biz. Çünkü sürü teknolojisi insan hava araçlarının, yapay zekanın, büyük verinin ve birçok yeni teknolojinin, sensör füzyonunun ve birçok büyük teknolojinin, yeni teknolojinin birleşeceği alan olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla sürü alanındaki çözümlerimizi ciddi anlamda önemsiyoruz. Alpin insansız helikopterimiz biliyorsunuz Manavgat'ta, Çanakkale'de yangın gözetleme alanında görev yaptı. Şu anda da iki yeni helikopterimiz montaj hattında, inşallah Ekim ayı içerisinde montajları tamamlanmış olacak. Yine görevlerine devam edecekler. Bu kapsamda biz bugün Teknofest'te platformumuzu getirmedik ama temel amacımız burada gençlerle buluşmaktı. Kadromuzda bizim gerçekten yaş ortalamamız Titra Teknoloji'de oldukça gençlerden oluşuyor. Burada da hep amacımız gençlerle, üreten, geliştiren, heyecanı olan gençlerle buluşturmak. Birçok arkadaşımızla, birçok kardeşimizle burada tanışıyoruz. Hem proje yapmış, hem niyeti savunma alanında, teknoloji alanında çalışmak olan birçok genç kardeşimizle burada tanışıyoruz. Staj için kayıtlarını alıyoruz. Aday mühendislik programlarımız var. Onlar için kayıtlarını alıyoruz. İnşallah buradan da geri dönüşlerle onları da süreçlerimize dahil edeceğiz. Temelde Titra Teknoloji'de 3. 4. sınıftan itibaren mühendis adaylarını çalıştırarak çözümlerimize ortak etmeye çalışıyoruz. Akademik olarak birçok konu var aslında teknolojik alanda çalışılması gereken. Onları daha 3. 4. yaşta sınıflardayken genç kardeşlerimizle birlikte çalışmaya başlıyoruz. Sonra ekibimize dahil ediyoruz. Teknofest'i bu anlamda çok verimli buluyoruz. Dünden beri yaklaşık 300-400'ün üzerinde kayıt aldık. Çok kıymetli bir ortam bizim açımızdan. İnşallah pazar gününe kadar da bu sürecimiz böyle devam edecek.